Dün gece köyü kolaçan ederken bir takım tılsımlı sular buldum.
Derhal Rüken'e gitmemiz lazım. Başımdan çok kötü bir olay geçti. Rüken Hoca!
Bu tılsımlı sular cinleri köye davet etmek anlamına gelmektedir.
Köyün başına kötü lanetler dolaşır.
Bu köyde korkunç şeyler oluyor.
Köyün üzerinde büyük bir bela musibet dolaşıyor.
Rahmi Hoca'ya görünmeyen gizli güçler musallat olmuş. Gözlerimle gördüm muhtarım, gözlerimle.
Sen hala burada mısın? Git buradan.
Rüken!
Ruken, o çok kötü, o çok kötü.
Bu Ruken denen adam Kibele'ye destek vermiş durumda. Köye huzur muzur vermeyecek. Bir an evvel köyü terk etmelisiniz. Eğer köyü terk etmezseniz köyün gençlerini kaybedeceksiniz.
Lütfen bırakın öldürmeyin beni.
Bir şartla. Bana beni korkutacak hikayeler anlatırsan, çünkü ben uyuyamıyorum.